Sonsuzluğa açılan kapıyı aralayan bir milletin gökyüzündeki tarihi bambaşka ve daha özgür bir geleceğe açılıyor. İsmail Cevheri'nin, Hezarfen Ahmet Çelebi'nin, Vecihi Hürkuş'un, Nuri Demirağ'ın semayı süsleyen hayalleri artık gerçekleşiyor. Dünyanın sonsuzluğa açılan coğrafyasında bir milletin bin yıllık hasreti sona eriyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün İstikbal göklerdedir öngörüsüyle kurulan Türk Hava Kurumu'nun bugünlere taşıdığı seksen sekiz yıllık birikimiyle zenginleşen Türk Hava Kurumu Üniversitesi hayalleri gerçekleştiriyor. Yeniliklere açık, dünya ölçeğinde düşünebilen, öngörüsü yüksek, teknolojiye meraklı, farklılık üretebilen ve farklı düşünen, hata yapmaktan korkmayan gençler. Türk Hava Kurumu Üniversitesi sizi sonsuzluğun kapısından hayallerinize kanatlanmaya davet ediyor. üç Mart iki bin on bir'de kurulan Türk Hava Kurumu Üniversitesi bu yola yüz yirmi öğrenciyle çıkarken şimdi kapasitesini hızla katlayarak büyümeye devam ediyor. Diğer yandan serüvenine iki fakülteyle başlayan üniversitemizin bugün beş fakülte, on iki bölüm, iki meslek yüksekokulu ve üç enstitüyle yükselişi de sürmektedir.
Points, some examples, some concepts.
Havacılık ve uzay bilimleri alanında ülkemizi daha ileriye taşımayı vizyon edinmiş üniversitemiz, bilgi ve araştırmayı uluslararası ve ulusal düzeyde geliştirmeyi ve ülkemiz için ekonomik kıymetlere dönüştürmeyi amaç edinmiştir.
Here
Yapacak şirketlere kolaylık sağlanacak. Milli Banka'nın kurulması sağlanacak.
Amaçlar, ilkeler ve değerlere ilişkin küresel, ulusal, bölgesel hedefler arasında işlevsel ilişkiler kurmak, üniversitemizin kendine biçtiği misyonların başında gelmektedir.
Demiryolu sakı iktisadi kararlar. bin dokuz yüz otuz üçte yirmi beş
Üniversitemiz, dünya ölçeğinde havacılık alanında yaptığı ve yapacağı çalışmalarla takip edilen, alanında yenilikler üreten ve akademik çevrelerde saygın bir yere ulaşmayı hedefleyen bir kuruluş olmakla vizyonunu ortaya koymaktadır.
Biz e,
Hedefleri arasında öğrencilerine havacılık ve uzay bilimleri alanında üst düzey hedeflere ulaşma olanağı verecek akademik ve uygulamaya yönelik kabiliyetleri kazandırmak, havacılık ve uzay bilimleri alanında tanınan dünyanın saygın akademik kuruluşları arasında yer almak, kendi teknolojimizin eseri olan uydularımızı milli fırlatma tesislerimizden uzaya göndermek, lider, üstün vasıflı, kaliteli Türk mühendislerini yetiştirmek, dünya standartlarında gelişen ve değişen teknolojiyi sürekli yakından takip ederek kaliteli eğitim verebilmek, sadece eğitim değil, Ar Ge üreten bir üniversite olmak, Türkiye'de ilk kez akademik unvana sahip pilotlar yetiştirmek gibi memleket geleceğini şekillendirecek projeler yer almaktadır.
Çalışırsa onun üzerinde tasarruf sağlıyor.
İşte tüm bunlar ışığında hep daha ileriye, hep daha yukarı tırmanılan ve sadece kariyer pistine inilen bir gelecekte hayallerinizi ve hayallerimizi ortak etmek için yola çıkan üniversitemiz, üç şehirde toplam dört yerleşkede hizmet vererek Türkiye'de bu konuda bir ilk konumundadır.
Ne zaman bağımlılık sahibi olmaya
Çok kampüslü ortamı sayesinde üniversitemiz özellikle karşılıklı eğitim uçuşları gibi havacılık uygulamalarını gerçekleştiren ender eğitim kurumlarından biridir. Trk Hava Kurumu Üniversitesi, bünyesinde bulunan sayısı seksene yakın son teknoloji donanımlı uçakla Türkiye'nin havacılık eğitiminde en büyük filoya sahip kurumudur. Ayrıca filosunda barındırdığı uçakların çeşitliliği sayesinde öğrencilerine kaliteli ve değişik tecrübeler sunmaktadır. Trk Hava Kurumu Üniversitesi, Türkiye'nin havacılık ve uzay bilimleri alanında ilk ve tek ihtisas üniversitesidir. Havacılık sektöründe nitelikli yetişmiş elemana duyulan ihtiyaç, Trk Hava Kurumu Üniversitesi'nin önemini arttırmaktadır. Üniversitenin özel sektörle olan bağları, mezunlarının sektörde kolayca iş bulmalarına olanak sağlamaktadır. Üniversitemiz, yurt dışı eğitim imkanlarıyla mühendislik, teknoloji, işletme ve hava ulaştırma alanlarında Türkiye'nin ilk ve tek havacılık ve uzay bilimleri üniversitesidir.
Üniversitemizin Türkkuşu Kampüsü'nde Hava Ulaştırma Fakültesi, Hava Trafik Kontrol, Pilotaj, İşletme Fakültesi, Havacılık İşletmeciliği Bölümü, Lojistik Yönetimi, İşletme, Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi, Uzay Mühendisliği, Uçak Mühendisliği, Mühendislik Fakültesi, Bilgisayar Mühendisliği, Elektrik ve Elektronik Mühendisliği, Endüstri ve Sistem Mühendisliği, Makine Mühendisliği, Mekatronik Mühendisliği, Havacılık ve Uzay Bilimleri Enstitüsü, Pilotaj, Uçak Mühendisliği, Uzay Mühendisliği, Astronomi, Fen Bilimleri Enstitüsü, Elektrik ve Bilgisayar Mühendisliği, Makine Mühendisliği, Endüstri ve Sistem Mühendisliği, Sosyal Bilimler Enstitüsü, İşletme, Ankara Havacılık Meslek Yüksekokulu Uçak Teknolojisi, Sivil Havacılık Kabin Hizmetleri, Havacılıkta Yer Hizmetleri Yönetimi, İzmir Kampüsü'nde ise Hava Ulaştırma Fakültesi, İzmir Havacılık Meslek Yüksekokulu, Uçak Teknolojisi, Sivil Havacılık Kabin Hizmetleri, Hava Lojistiği, Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği ile Türk eğitim dünyasında bir yıldız gibi parlıyor. Sonsuz gök kubbede Anadolu coğrafyasının destanını yazıyor.